Evet, iki takım oyuncuyla birlikteyiz. Sevan, bugün e, İddaa Rakipbul Denizli Ligi'nde ilk maçınıza çıktınız.
Evet.
İlk maçı oranla e, iyi bir futbol oynadınız. üç gol buldunuz ama e, maçı kaybettiniz. E, senin maç hakkındaki görüşlerin nelerdir?
İşte adamlar tecrübeliydi. Mavi Yengeçler. Zaten bunlar üçüncü maçıydı. Bizim ilk maçımıydı. Maçımı, maçımızdı. O yüzden tecrübesizlikten bir de takım olarak yavaştık.
Kondisyon eksikliği de göze çarptı. Sevan, sana bir dahaki maçlar için başarılar diliyoruz.
Teşekkürler.
Ee, Süleyman, üçüncü maçınızda üçüncü galibiyeti elde ettiniz. Ee, iyi oyun oynuyorsunuz, kazanıyorsunuz. Senin görüşlerin nelerdir?
Rakip çok iyi pas yaptı ilk yarı. Hatta ilk başta da zaten ilk golü onlar attılar. Buna rağmen geri dönmeyi bildik ve maçı kazandık. Durmaksızın yolumuza devam ediyoruz. üçte üç yaptık. Bundan sonraki maçlarda aynı ciddiyetle çıkacağız. Söyleyeceklerim bu kadar. Takım arkadaşlarımı da tebrik ediyorum.
Arkadaşlar bizi tebrik ediyoruz.